Merhaba arkadaşlar, JoxlE TV'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Tevfik. Bugün sizlerle Counter Strike'da aim map'i oynayacağız.
Ben de İsmail.
Yanımda İsmail var.
Merhaba.
Evet, ilk video biliyorsunuz 3.30 4.30 gibi o aralarda atacağım dedim. Bir aim map'i bulduk şu an. Eğlencesine onu oynayacağız. Ben biraz Deagle oynayacağım. Gördüğünüz gibi silah tutma şeklim farklı. Değiştirdim kendim. Çünkü biliyorsunuz hep aynı şeye bağlı olarak oynamak kötü. Aim'inizi geliştirmiyor. Ben de değiştiriyorum her seferinde. Ne zaman girsem. Şuradan ben bir şuraya kaçabilirsem iyi olacak. Şurada ortada AWP'ler var. Evet. Çok çekişmeli bir maç. Şşş, susun. Burada. Aa gelmiş. Ha, 48 vurmuşum.
Merdiven altından ucunu gördüm.
Dur abi, sesini kısalım, sesini çok açtık. Unuttuk sesini. Tamam. Ben kulaklığı taksaydım dedim şu an bir anda. Neyse, takmadık. Sıkıntı yok ya, gene bana sesi fazla geliyor. O durumdan şey yapmamıza gerek yok. Oha! Oha, tek attı yuh. Ha, haç gel.
Yok yok. İki kanka iki.
Haç gel. Eğim açmış. Sen SV chest yazdın değil mi? Aa, görüntü aldım yanlışlıkla.
Aynen.
Dur şunu yazayım ben mi? Neydi o?
Söyle ben söyleyeyim sana.
Değişti mi?
Ne kanka?
Freeze time ya. Hani başlarken bekliyoruz ya.
Aa, bilmiyorum. Bir dakika.
MP alt çizgi freeze time olayı. Şimdi biz biliyorsunuz maçtan geldik. Aa, yok bilmiyorsunuz. Maçtan geldik. Handball maçımız vardı. Handball maçında yendik. O yüzden biraz yorgunuz. O yüzden 4.30 gibi attım. Normalde okul tatil olmaz. Ben okuldan geldim 7'de falan atardım yani videoyu. Yani 7'de çekerdim. Şu an saat 4 mü ne? 4.30 mu öyle bir şey. Değil mi?
Aynen kanka, 4 galiba.
Öyle bir şey olması lazım. O tip ne lan? <laughs> Arkandaydı oğlum.
Oha ya. Oha gör.
Abi bir almışım, ben de basene bakıyorum. <laughs> Çıkacak mı diye. <laughs> Adam gelmiş merdivenden çıkmış bile yukarıya. Yazmamışım MP'yi.
Dur kanka hemen.
MP alt çizgi freeze time 0.
Çıkar zaten şeyde. Şuradan bekleyek. Gördüğünüz gibi çok değişik görünüyor olabilir. Ben bile bazen alışamıyorum. Şuradan belki çıkar diye bir zoomsuz. Hop. Of, zoomsuz.
Hayvan.
<laughs> Videoyu izlersin. Zoomsuz headshot attım.
Ama izleriz. Sıkıntı yok.
Wall açtım. Aim hekim.
AWP'yi aldı mı?
Aa. İn, in, in. Lan lan lan. Ya kapılara takıldım be. Çıkamadım.
Şimdi AWP şeyini göreceksiniz. Prosu.
Mecburen AK'ye başlatacak.
AWP'yi aldı ya.
<laughs> Abi ama ben sprey yapamıyorum, bir dakika. Ayıp oluyor. Ben daha sprey yapamıyorum.
Ben de sprey yapmayı yeni öğrendim yalnız.
Yeni mi öğrendim? Sprey yapamıyor muydun?
Yani biliyordum, biraz daha geliştirdim.
Tamam, ben bayağı vurdum sana. Fazla canın yok senin. Zoomsuz vuracağım. Lan 11 can kaldı zoomsuz vuracağım derken. Lan. Oha, 93 vurmuşum. AK ile vurdum değil mi? Abi şaka maka el gidiyor lan. Şş, satmayacağım oğlum. Bende mi maç? Gerekirse üstüne rush yaparım.
İt ya.
<laughs> Satmayacağım maçı. Bak istediğim yeri şimdi vurabiliyorum abi. Az önce sen varken vuramadım. Bu kutulardan geçmiyor mu sanıyorsun? Geçecek. Hepsi geçecek.
Geçti.
Lan! Oğlum ya. Ben seni kutunun arkasında gördüm sanıyorum.
Arına dön.
Adam çıkmış kenarıya, utanmasa yukarıdan AWP alıp AWP ile vuracak beni.
Yaparım, merak etme onu ben.
Şşt. Sakin ol yeğenim. Sakin ol. Maçta sadece bir tane kazanan olacak. Sakin ol.
Sen olmayacaksın.
Sen nasıl orada? Heh tamam.
Hiç ya.
Öldü.
Aa, gözüm yaşardı.
<laughs> Gitti göz. Bu arada arkadaşlar Eskişehir'de lapa lapa kar yağıyor şu an. Ama durdu.
Aynen şu an.
Islak olmasa belki tutar da bilmiyorum kanka, ıslak yerler. Gördüm seni. Abi yeter ya. Abi vermiyorum el falan ya.
Evet. Eğimi gibi göstereceğim ben. Aklım ben sana kanka onu
Allah Allah.
Vallahi ben de kendime şaşırmışım AK'de bu kadar iyi oynadığımı.
Ulan o nasıl AK midir lan? Biz de bir aydır girmiyoruz diye eziyor bizi. Bak ya. <laughs> Allah.
Salak, vallahi ses kastım. Vallahi ses.
Aa, sende kulaklık var ama değil mi? Tamam bir de sen ben teröre geçeyim, sen antiye geç.
Tamam.
M'ye bas ha, şey yapma. Bir daha basacaksın. Seç, bir daha bas. Dur pardon, teröre geçecektim. At restartı. Oha. Oyunun sesi niye bu kadar çoğaldı? Otomatik kendi sesini çoğalttı lan oyun.
Bende oldu bir kere o.
Manyak, kafası güzel.
Tamam.
Ne oldu? Ha, ne oldu? Tabi ben terörde olunca şimdi psikolojik arkadaşlar bunlar. Terörde olduğun zaman AK her zaman daha iyi oynarsınız. Çünkü psikolojiktir. Sonuçta terör AK silahıdır yani. Ya terörde AK oynanır. Değil mi lan?
AK.
Oha. Kendimi şu an kutluyorum. Best sprey abi. Arkana bakıp şu duvara bakar mısın? Sen hariç her tarafa sıktım. Sen hariç her yere sıktım abi orada.
Sen nasıl bir espri yapıyorsun?
Best spray. Unutmuşuz gençler. Bakmayın. Şşş. Ya. <laughs> Abi headshot'ı direkt nasıl atıyor ya?
Vallahi bak kendimden şu an yani ne bileyim hiç maçta rekabetçi kadar bir şey atamıyorum.
Abi sen madem ki bu kadar. Yeter la. Ne sıkıyorsun?
25 olur. O da.
O da bir şey. Yalnız bende biraz lag var. Yok geçti tamam. AWP aşağı attı. Headshot.
Yeter ya.
75.
Headshot.
25 vurdum galiba.
Headshot attım. 200'lü en fazla yani zor olur.
Bende bir de lag var ha, sen düşün artık gerisini.
Zaten her şey laga bağlı.
Bak abi MS 100 100 200 şu an.
Tamam.
21 can.
Ya. Eagle'a geçtim var ya.
<laughs> Şu an düştü. 100, 146, 147 falan.
Birazdan yaparım.
O civarda geziyor şu an. Of! Oh! <laughs> Abi inanamadım şu an yaptığıma. Tek tek mi attım?
Ya çıkmış Allah aşkına şuna yapalım.
Bakalım. F9'da. Evet, tek atmışım kafaya. Maalesef.
Kanka yeter artık.
Maalesef bu tek olmadı. Paşa gibi oynayayım mı? Oha! <laughs> İşte gençler, paşanın gücü.
İnanamıyorum abi.
Paşa nedir ya? Go bir adamın dibidir. Hem o Türk gençler, onu takip edin. Bir kere onun gerçek ismi Fatih Bıyık mıydı? Öyle bir şey olması lazım. Ama ayıp. Ama ayıp. 6-3 lütfen. Ben alacağım bu maçı. Tamam lan, hadi bunu alalım, tamam mı? Burada sen kazanırsan maç sende, ben kazanırsam bir maç daha atacağız.
Tamam. Tamam.
Sonra en iyi oynayanı belirleyeceğiz. Bu ne lan? Ne yapıyorsun burada? Bu tip ne lan?
Bir dakika. Bir dakika lan vurma. Lan.
<laughs> 7-3. Benim MS 14'e düştü. Allah Allah. Bu işte bir alamet var ama.
Ben bir şey bulmuş var ama.
Oha! <laughs> Tek attı lan. <laughs> Oha. <laughs> Ne yaptın lan? Hack mi açıp geldin?
Yok.
İyi mi açtın değil mi?
Al.
Deagle'la vuracağım. Bak bak bak. Ne sıkıyor? Za. Headshot.
Kaç vurdu?
Kaç vurdun, hiç vuramadın.
Hadi be.
Şimdi sen nesin? Anti misin, terör müsün?
Fark etmez mi?
İyi. Rastgele otomatik seçimi basacağım ben.
Tamam mesela.
Otomatik seçim. Anti attı beni.
Dur şimdi bir şey yapacağım.
Wow, 200'e çıktı. Ne yapıyorsan? Bak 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 bak, Messi nasıl coşuyor bak. Bak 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 bak. Kesin internet hack'i açtı, dur.
Yok.
Hani hiç görünmüyor. Sen ne yapıyorsun lan orada?
Kaç vurdun abi? 42 vurdum.
Dur lan, Deagle'ı ver. Bu arada gençler, bu Deagle bana birinden armağan geldi. O da şu an karşımda duruyor. Bana Deagle attı adam.
Elim.
Aynen. Valansa.
P250 Valance'la Deagle attı. 12 can. Yeter lan, gel buraya. 12 canlı adam aldı. <laughs> Sana bunny yapayım mı bebeğim?
Ben yapıyorum.
Bak görüyor musun nasıl yapıyorum? Ama hızlanacağıma ne abi? Hızlanacağıma yavaşlıyorum ben. Sakin oyna. Sakin. Tarama.
Bir dakika, sen elini nereye tutuyorsun?
<laughs> 3-0. Hoş. Oğlum ne geziniyorsun lan, gelsene. Oha kaç canı kaldı lan, 2 tane sıktım. Ha. Evet hadi bunny show. Ama olmuyor.
Ben çok güzel.
Sakin oyna.
77 ne ya?
<laughs> Vuramıyor. Kabızlık tuttu. Şimdi gençler bir şey deneyeceğim. Bunu da burada başarırsam. Oha. O tip ne lan? Ya ayıp, bak bak. Gördüğünüz gibi 360'a kalkacaktım.
Ses kasıyor ne yapıyorsun?
Ayıp. Dur şu mouse'u bir hızlandırayım ben. Tamam. Gel şimdi, come on. Dur lan, çok hızlandı. Abi. Tek attı kanına. 137 vurdu ya. Bir dur aga ya, bir dur, bir AWP çekek ya, sakin. Ayıp. Bunca senedir oynadığımız arkadaşımsın. Ayıp. Lütfen. O. Bak arkana bak, nereye sıktığıma bak zoomsuz. Bir tanecik mermi izi var orada böyle. Küçücük duruyor arkanda. Yapacağım ya. Maçı vermem ama. Oha. Kaç canın kaldı lan? Ya 74 ne? Sıksam ölecekmiş. Sen niye hiç AWP almıyorsun? Tamam, normal hızına direkt. Görmedim ki ama, ayıp. Ben seni görmedim ki.
Statik.
Hadi lan oradan, görmedim ki ben seni.
Kanka orada bak panelleri tutan bir şey var. Onun üstüne çık.
Oha! <laughs> Abi 78 vurmuşum ve 3'ü de Deagle'la. Büyük ihtimal bir tanesinin gövdene geldi, iki tanesi duvar.
Var bir tane. Yok kanka, 3 tane gövdeni geldi.
Yok ama be.
Ha gör.
Refleksli Allah. <laughs> 14 canlı aldım. Bak bak MS'ye bak bak, görüyor musun? 65. Az önce 120'ye çıktı. Oynayamadım bak. Çıldırtma beni lan. Adam ol.
AWP aldım şu.
Sen benim silah değiştirme sesime kadar her şeyimi duyuyor musun?
Bende öyle bir kulaklık var.
Of, zoomsuz.
458 lira.
<laughs>
458 de 4 tane adam öldü.
Ya git işine be. Çıkıyorum ben ya, bu ne? Kafama tek atmıyor yetmiyormuş gibi bir tane de body vurdu be.
Hangi?
Vermeyeceğim maçı. Oh yeah. Headshot. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki el ben, bir elde İsmail aldı. Neyse, kanalın ilk videosu gayet güzel oldu bence. İsmail'le çektik ilk videoyu. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Tamamdır, bitirdim. Bir yeni eşya mı? Revolver verdi ya bu bana. <laughs> Daha yeni revolver veriyor bana.
Aynen.
Ne oluyor lan bu oyuna? Kafayı yedi CS.